Hazır mısın Cihangir? Hazır mısın oğlum? Hazır mısın? Haydi bakalım. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Cihangir'le siyah top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Cihangir. Hoş buldum diyeceksin oğlum. Arkadaşlar daha fazla Cihangir'le top açılımları için otuz bin like'ı yardırın. Like atın de Cihangir, like. Like de. Like. Bak şuraya yapacaksın, like. Yukarı yap böyle.
Kayayım.
Evet gençler, like atın diyor Cihangir ve yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Bildiğiniz gibi toplarımızın süresinin dolmasına çok az kaldı ve oğlumla biraz daha top açalım dedik ve boom diyoruz. Oyun ekranımız geliyor. Oğlum Beckham istiyoruz, Kaka istiyoruz ve Vieira istiyoruz Cihangir. Hazır mısın?
Hadi.
Hadi o zaman bas bakalım oğlum.
Baba.
Cihangir bastı ve ilk topumuzdan... İlk toptan kırmızı yansa ne tatlı olurdu be. Ve kim geliyor? Sarı top. Kim bu oğlum?
Putin.
Tanıyor musun sen bunu hastasıcı?
Abi dedi.
Abi geldi. Abi geldi. Cihangir bugün Ronaldo çıkacak mı?
Kinadı tutas.
Evet, Ronaldo çıkartacak oğlum. O zaman iki tane Vieira deneyeceğiz. Hadi oğlum bas.
Baba.
Evet gençler, Cihangir bastı. Oo, hadi be. Nereye gidiyoruz oğlum? İngiltere'ye gidiyoruz. Ve siyah top bak. Kim geldi?
Bir.
on dört numara Aubameyang çıkıyor. Çak.
Dört.
İşte bu yap. Evet arkadaşlar.
Bamiya dedi yes.
Evet bak Aubameyang çıktı. Yes.
Bamiya dedi yes.
Evet Aubameyang çıkarttı oğlum.
Bamiya.
Bir tane de ben açabilir miyim?
Set.
Tamam, bir tane de ben açacağım Cihangir için. Haydi bakalım Vieira.
Bamiya diyor. Bamiya.
Evet bakıyoruz.
Bamiya.
Ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek?
Kime diyor kime?
İte Griezmann mı istiyorsun? O bak siyah top. Ve gençler yine siyah tutturduk ama kırmızı efsanelere doğru akamadık. Kim geliyor? doksan bir numara Duvan geliyor. Zapata geliyor. Evet, Zapata'yı da aldık. Şimdi sıra Cihangir'de. Hazır mısın Cihangir? Bas oğlum.
Bıdım.
Cihangir bastı. Ve bakıyoruz. Cihangir kimi çıkartacak? Kim gelsin oğlum?
Yes.
Sarı top çıkarttın Cihangir ya.
Sa sayıyorsun dedi.
Noob musun oğlum? Bak noob çıktı, noob de.
Dedi. Dedi.
Evet arkadaşlar, Kondogbia çıktı. Bize lazım değil. O zaman hemen Cihangir Reis'e bir daha bas diyeceğiz. Haydi Cihangir. Bastın mı?
Batım.
Evet Cihangir bastım dedi ve...
Ben batım ben.
Tamam ben tutayım, sen bastın. Kim geliyor? Bakıyoruz Cihangir'le. Sarı top geliyor. Aga be. Evet oğlum, sarı top çıktı değil mi? Sen ne istiyordun?
Kim acıyor?
Griezmann'a taktı ya. Siyah top istiyoruz biz değil mi?
Kim acıyor?
O zaman bir tane de buradan açsın Cihangir gençler. G P'miz var. Haydi bakalım bas oğlum.
Batım.
Cihangir basıyor hocam, lütfen bir legend diyoruz. Ve yapma hocam, zaten az G P'miz var ya. Ve gençler sarı top geliyor. Kim bu?
Bu da
Lovren geldi. O zaman Cihangir'e bize Beckham çıkart diyoruz. Bas oğlum.
Beko.
Beckham istiyoruz. Cihangir Icardi çıkarttı. Bak oğlum kırmızı yanıyor. Beckham, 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 Beckham. Hayır, hayır. Siyah saç gördüm sanki gençler. Ve Robson geliyor. Bizde zaten var hocam ya. Evet gençler.
Maya doya açacağım.
İlk kırmızı legend'ımızı çıkarttı Cihangir.
Maya doya açacağım. Maya doya.
Tamam oğlum. O zaman burada Ronaldo var. Hadi aç.
Tamam, su tutatas.
Bas bakalım. İlk kırmızı legend'ımız gençler Beckham olmadı. Ve legend! Cihangir legend tutturdu. İkinci legend geliyor. Hadi oğlum Vieira olsun lütfen Vieira. Aa, Vieira olamaz. Ama o Beckenbauer'e benzettim. Cihangir Beckenbauer çıkartıyor. Çak oğlum, işte bu. Dünyanın en iyi stoperlerinden birini çıkartıyor gençler Cihangir.
Hadi tane.
Beckenbauer hoş geldin diyoruz. Oy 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 oy. Eğer kırmızı kart görürse oyuncularımız. Ve iki tane legend.
Ama oha ya! Oha!
Cihangir iki tane legend birden çıkarttı.
Bir toptan iki legend. Oğlum şuna bak. Bir, iki. Gençler, Cihangir bir toptan iki legend çıkarttı. Oha, hayatımda ilk defa.
Büyük büyük.
Evet oğlum, helal olsun sana o zaman. Bir tane de buradan açıyoruz. Haydi. Konami. Kırmızı yan Konami. Ağzını kırarım Konami. Evet, kim geliyordu? Bu kim ya? Ritkovski geldi oğlum.
Bu
Evet, şimdi burnuna basacaksın mı?
Bana içine.
Evet, hadi bakalım. Burnunla bas. Evet, Cihangir burnuyla bastı ve... Kırmızı yanmadı ama bakıyoruz kim geliyor. Oha. Bembeyaz oldu gençler. Sarı Topinho. Kim geliyor o? Orban geliyor ha. Orban. Evet, stoper Orban geldi. Hoş geldi. Hadi bakalım hocam. Hadi şuradan bir Vieira patlat artık bize ya. Evet gençler, bakıyoruz ve yanmıyor, yanmıyor, yanmıyor hocam. <laughs> Yanmıyor, yanmıyor. Niye oğlum, niye konuşmuyorsun?
Kudurdum.
Nasılsın? İyi misin?
Dedi. İyi.
Tamam, bas bakalım hadi.
Bana mı şimdi?
Burundan basacaksın. Dur ama buna, buraya. Hı. Evet, Cihangir burnuyla bastı ve... Bu sefer burun challenge tutmadı oğlumun. İspanya'ya gidiyoruz. Oha oğlum, bir daha burnumuzla açmayalım. İshak çıktı çıka çıka.
İdesi Baktım abi.
Çıkma abi de. Gelme abi de.
Bana
Evet, gelme abisi ya.
Bana
Haydi Vieira. Çık gel Vieira. Yık buraları Vieira. Ve gençler. Kim geliyor? Kim geliyor oğlum?
Diye.
Sarı top. Sarı top geldi. Odegaard geldi. Odegaard, Odegaard. Evet, şimdi sıra Cihangir'de. Oo, bas bakalım oğlum. Cihangir bastı gençler ve... Yanmıyor, yanmıyor, yanmıyor annem. Evet gençler, Cihangir gümüş top. Kimi çıkarıyor? Pereiro. Pereiro çıktı. O zaman son G P olanımızı açalım şuradan. Haydi bakalım. Bas oğlum.
Baktım.
Bastı Cihangir. Bakalım altın mı yanacak?
Ve tabii iki tane Legend çıkarınca buradan artık kolay kolay gelmez diyoruz. Bakıyoruz. Sarı top. Kim bu oğlum? Tah geldi.
Tatlı.
Evet, Tah geldi. Ve gençler Tah geldi, artık son altı topumuz. Haydi bakalım hocam, bir tane daha ver ne olur ya. Şuradan hadi bir Vieira diyeceğiz. Bas oğlum.
Badım.
Cihangir bastı ve bakıyoruz. Çirkef Konami yakmıyor gençler. Bir tane yandı. O da tutturamadık. Yine Inter. O Cihangir bak kim çıkıyor. Lukaku. Bak.
Luka kakodate.
Lukaku çıktı.
Luka
Sen seviyor musun Lukaku'yu?
Seyokako.
Evet, Cihangir Lukaku'yu seviyorum dedi. Cihangir bize artık bir kırmızı çıkar.
Kırmızı
Haydi bakalım bas oğlum.
Badım.
Cihangir bastı gençler ve bakıyoruz. Yanmıyor, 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 yanmıyor. Gümüş top. Kim geldi oğlum? Barty.
Patates.
Evet, Barty geldi. Şimdi sıra Cihangir'de tekrar. Hadi oğlum bas bakalım.
Badım.
Cihangir bastı. Kim çıksın oğlum?
Apı dedim.
Ronaldo çıksın değil mi?
Dedim.
Evet, bakıyoruz. Siyah top. Evet. Tanıyanlar tanıdı bile. Angel Di Maria. Di Maria çıkıyor gençler, seksen yedi. Ama oyun bize ne e, Beckham veriyor ne de gençler Vieira'yı veriyor. Gönder diyoruz. Yine kırmızı yanmadı görmüş olduğunuz gibi. Kim geliyor oğlum?
Diyor.
Sarı top. Patates geldi. Patates.
Patates, patates.
Evet oğlum, patates geldi. Şimdi şuradan hocam gönder diyeceğiz. Bas Cihangir.
Badım.
Cihangir bastı gençler. Ama yanmıyorum diyor oyun. Bağımsızlara gidiyoruz. Kim gelecek? Gümüş top. Kırtsiyok, Kırtsivok geldi. Kırtsivok. Evet oğlum, artık son topumuz. Hazır mısın?
Acı.
Gir çık yapacağız. Son topumuz gelecek Cihangir. Ve bas bakalım oğlum. Gelecek mi? Cihangir bastı gençler.
Ve son topumuzdan da kırmızı Legend tutturamıyoruz. Ama sağlık olsun diyeceğiz. Cihangir yine bugün bir tarih yazdı. Bir siyah toptan iki tane doksan birlik Legend çıkarttı. Oliver Kahn'ı ve Beckenbauer'i çıkarttı. Bir tane de kırmızı Legend çıkarttı ama o Robson oldu. Orada bir Beckham olsaydı efsane bir bölüm olacaktı. Ama sağlık olsun diyoruz. Cihangir bitti top.
Babacığım.
<laughs> Sen hep devam istiyorsun.
Babacığım.
Devam mı açalım?
Gel.
Tamam, bir dahaki bölüm devam açacağız. Gençler, daha fazla Cihangirler top açılımı için süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Like de oğlum hadi.
Gel.
Cihangir like'ları yardırın diyor. Bir otuz bin like yardırın ve yorumlara hoş geldin Ciho Babo yazın bakalım. Hadi bay bay yap oğlum buraya.
Bye bye.
Gör gençler, daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğumuz videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanallarımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men. Bay bay yap oğlum hadi.
Bye bye.